Herkese merhaba. DİNÇTAR YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere kauçuk tabaka hayvan yatağı olarak bilinen ürünümüzü tanıtacağız. Ürünümüz bir on genişliğinde, bir doksan uzunluğunda, yirmi iki milim kalınlığında olup üst yüzeyi baklava desen, alt yüzeyi ise çerçeveli viyol desen diye tabir ettiğimiz konfor desenine sahip. Ürünümüz kauçuk ham maddeden üretilmektedir. Ürünümüz ortalama on beş yıl kullanım ömrüne sahip ve firmamız tarafından garantilidir. Ürünümüz adetli olarak satılmakta. Türkiye'nin her yerine kargo, ambar gibi nakliyelerle gönderilmektedir. Ürünümüz hayvanların ayak kaymasını, çatı ayrılmasını, meme iltihabını engellemektedir. Web sitemizdeki numaralardan iletişime girip siparişlerinizi verebilirsiniz.